Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Manda ve himaye nedir? Manda ve himaye kavramları, kendisini yönetemeyecek durumda olan devletlerin güçlü bir hale gelinceye kadar başka devletlerin yönetimi altına girmek olarak tanımlanmaktadır. Özellikle Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkmış bir kavram olarak değerlendirilmektedir. Güçsüz olan devletler, ülkelerini yönetmeyi bırakarak güçlü olana kadar başka devletlerin mandası o devlet ve ülke için geçerli olmaktadır. Manda ve himaye kavramları devletler arasındaki çıkar çatışmaları sonucunda ortaya çıkmıştır. Bu durumun bir sonucu olarak güçlü devletler daha da güçlenmişler, zayıf devletler de daha da zayıflayarak kendi haklarını arayamaz hale gelmişlerdir. Birinci Dünya Savaşı'nda ortaya atılan bu kavram, zayıf olan devletleri, Milletler Cemiyeti adına güçlü olan devletler himayesi altına alarak güçlerine güç katmışlardır. Bu devletler kısa sürede ekonomik ve askeri bakımdan gelişip güçlenirken, zayıf olan devletler ise güçlü devletlerin içinde kaybolup gitmişlerdir. Manda ve himaye altına girmiş ülkelerin sömürge devletleri ile arasındaki farklar oldukça fazla olmaktadır. Sömürge altında olan devletler iç ve dış işlerinde tamamen o devlete bağlıyken, başka bir devletin himayesine girmiş ülkeler ise iç işlerinde serbesttirler. Manda ve himaye belirli bir zamanı kapsıyorken, sömürgeciliğin belirli bir zamanı olmamaktadır. Manda ve himaye kabul edilemez ne demektir? Manda ve himaye fikri ilk olarak Birinci Dünya Savaşı'nda ortaya çıkmış bir kavram olmaktadır. Güçlü devletlerin başka devletleri himayesi altına alması olarak değerlendirilmektedir. Bu fikrin ilk kez reddedildiği yer ise Erzurum Kongresi olarak ifade edilmektedir. Ancak hala devletin kurtuluşunu başka devletlerin manda ve himayesi altına girmekte görenler için bu fikir son ve kesin bir şekilde Sivas Kongresi'nde reddedilmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.